Sevgili Almanca çalışanlar, ellinci bölüme geldik, birlikte geldik ve devam ediyoruz. Burada Susi ve Ali var ya, işte bir de anne var. Şöyle yapalım. Die Mutter. Bu ders çok uzun bir ders olmayacak. Kısacık bir ders olacak. ellinci bölümü birlikte yapalım, tercüme edelim Almanca cümleleri. Bir tane anne var. O anne ya Susi'nin annesi veya Ali'nin annesi. Die neue Tasche gehört ihrer Mutter dediğimizde buradaki anne kimin annesi? Susi'nin mi, Ali'nin mi? Susi'nin. Ihrer dedik, o yüzden. Belirtiyoruz ki anne bir bayana ait. Çantada yeni, çantada o bayanın, yani mesela Susi'nin annesine ait. Şimdi eğer dersek die neue Tasche gehört seiner Mutter dersek kimin annesi? Ali'nin annesi. Die Tasche gehört ihr. Also kimindi? Hatırlıyorsunuz kırk dokuzuncu bölümde demiştik. Tabii ki annenin. Eğer ki çanta babanınsa nasıl diyecektik hatırlayın dünkü dersten. Gehört ihm. Eğer çanta babanınsa. Şöyle yapalım. Baba. Şöyle yapalım. Anne. Die neue Tasche gehört seiner Mutter. Burada die neue Tasche gehört seiner Mutter. Çanta, yeni çanta onun annesinin. O derken Ali'den bahsediyoruz. Ihre Tasche ist neu. Onun çantası yeni. Also kimin? Annenin çantasından bahsediyoruz burada. Çünkü çanta anneye ait ve eğer şu gördüğünüz cümlede onun çantası yeni dersek onun derken anneden bahsediyoruz. Evet, eğer ki seine Tasche ist auch neu dersek bu çanta bir erkeğe ait. Auch derken hmm, annenin çantası yeni, babanın çantası da yeni. O hani da var ya, işte o bu. Auch. Seine Tasche ist auch neu. Yani burada die Tasche des Vaters, yani erkeğin, babanın, bir erkeğin çantası olduğunu belirtiyoruz burada. Die neue Tasche gehört ihm. Yukarıda göstermiştim hatırlıyorsunuz şu cümlede.
Sein Auto ist neu. Burada neye dikkat çekmek istiyorum biliyor musunuz? Seine Tasche diyoruz ya burada hani. Seine, burada seine, burada da sein. Burada görüyorsunuz die feminin, das nötr. Das Auto. Die Tasche, seine Tasche. Das Auto, sein Auto. Sein Auto ist neu. Araba kimin? Babanın. Das Auto des Vaters. Das neue Auto gehört ihm. Yeni araba onun. Ihm derken babadan bahsediyoruz. Peki, bakın ellinci bölümün dersi kısa. Peki eğer ki araba anneninse nasıl diyeceğiz? Das Auto gehört ihr. Peki araba Ali'ninse nasıl diyeceğiz? Das neue Auto gehört Ali. Bunu da beklemiyordunuz değil mi? Sonunda böyle bir cümle basit olsun beklemiyordunuz değil mi? Nasıl şaşırttım? Neyse, elli birinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.